Yani Mourinho gibi bir hocaya bu seviyedeki bir oyuncunun da bu tavrı, tarzı göstermemesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle baştan bir e, tekrar gidelim. Mesela İrfan Can artık Fenerbahçe'nin bir tane büyük kalecisi var. Allah nazardan saklasın. Uzun yıllar Fenerbahçe'nin kalesini koruy- koruyabilecek bir kaleci. Oğuz Kostić iki kanattan gidersek bir ikisi de her maçta Allah nazardan saklasın birbirine nazire yaparcasına oynuyorlar. İkisi de her pozisyonun içindeler. Hem savunmada doğru yerdeler hem hücumda doğru yerdeler. Stoperler, şunu eklemem lazım. Skriniar'la beraber sağında solunda kim oynarsa fark etmiyor. Bir tane kaliteli oyuncunun oradaki oyuncuları nasıl ee, geliştirdiğine örnektir. Yani buna şahit oluyoruz. Bugün Skriniar'ın yanında Djiku da oynasa, Çağlar da oynasa, Yusuf da oynasa, Mert de oynasa e, niye oynuyor diyemeyeceğimiz bir hal aldı.
Oynasa. Mert de oynasa.
Fred Szymanski bana göre orta saha dinamizmini artırdı. E, ne kalıyor önde? İşte Tadic, Dzeko, En-Nesyri kalıyor. E, hoca bu üçlüden vazgeçmiyor. Evet, buna saygı duyarım. Ancak şunu da ifade etmek lazım ki e, ya Tadic'le Dzeko'yu en kötü bir tanesini ikinci yarı kullanmak, ikisiyle de başlıyorsan da ikisinden birini mutlaka oyunun gidişatına göre, hele de böyle skoru elde ettiğin maçlardan sonra hem Talisca'nın oyun temposunu artırmak adına hem de İrfan'ın temposunu artırmak adına onların da en az bir otuzar dakika, kırkar dakika tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum sevgili Emre.
Sen hatta şey, şeyi de söylemiştin abi. Talisca oyuna girerken de o da böyle daha erken girmeyi bekliyor.
Şimdi Talisca girene kadar dedim ki Talisca girene kadar bu maçta gol olmaz demiştim, hatırlıyorsun. Girer girmez pozisyon yakaladı ki sürdüğü top, topu uzaklaştırdığı yerden, yani kendi on sekizinden rakip on sekize kadar yaklaşık bir yetmiş metrelik bir mesafe vardı.
Evet. Ya müthiş. Oğuz da orada pas alanına gitti geldi, orada bir şey kaldı.
Orada bir kararsız kaldı. Çok güzel cümle kullandı orada Emirhan, sevgili Emirhan. Yani Oğuz orada koşusunu kesmeseydi ya da biraz daha yine En-Nesyri vurma yerine çıkarabilseydi ikincide koşuya devam etmişti. Gol olabilirdi ama kazanmak önemli.
Talisca da o çalımı atınca dedi ki ben yılın golünü atayım.
Kazanmak önemli. Burada kazanmak önemli. Şimdi puan farkı dörde düştü. on bir maçta dört puan çok bir şey değil. Hep dörtte kapanır, on dörtte kapanır. Ben ona hiç inancım, ben Fenerbahçe takımı Samsun'da puan kaybetti, sekiz puan geri düştüğünde bu takım şampiyon olacak demiştim. Ama e, şu da bir gerçek ki e, siz elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. Kazanman gerekenleri kazanacaksınız. Tabii ki rakibin puan kaybetmesini. Puan kaybederken de e, hakemlerin de adaletli bir şekilde bu işin içinde olmaları lazım. Yani taraf olmadan bu işin içinde olmaları lazım. Çok hatalar yapıyorlar. Bunu bir Galatasaray maçı özelinde veya da Galatasaray özelinde söylemiyorum. İşte dün Halil Umut Meler'in Beşiktaş Kayseri maçında vermiş olduğu karar,
E, Adana maçında bu hafta Adana Bodrum maçında Bodrumlu oyuncuyu atmadı mesela.
Yani Adana Bodrum maçında sevgili Emre bir hakem var. Sanki üç gün önce Şampiyonlar Ligi finali yerinden gelmiş, uykusuz yürüyemiyor dersin böyle bir hakem. Kötüler kardeşim, kendilerini geliştirmeye çalışsınlar. Evet yani yabancı hakem isteğimiz devam ediyor ama yabancı hakem olmasın diyenlerin de yarın bir gün yabancı hakem istiyoruz deme ve e, ligdeki hakemlerden şikayetçi olma hakkı yok. Fenerbahçe bence burada bir meşale yaktı. Onun peşinden gitmeleri lazım. Türk futbolunun bekası için bunu yapmaları lazım.